Arkadaşlar merhabalar. Güzel bir sorumuz var türevle ilgili. Hemen lütfen güzelce uğraşın. Üzerine birlikte de bakalım muhakkak. Şekil 1'de uçları birbirine sabitlenen kemer yarıçapı 10 birim olan çember biçimini almaktadır. Kemerin bir kısmı şekil 2'deki gibi içeri bükülürken dış kısmı yarıçap uzunluğunun değişim hızı saniyede 1,5 birim olan R yarıçaplı çember biçimini korumaktadır. Buna göre bükülen kısmın bir ucu şekil 2'deki gibi çemberin merkezine gelip yarım çember biçimini aldığında bükülen parça ile sınırlanan mavi renkli yarım dairenin alanının değişim hızı saniyede kaç birim kare olur? Şimdi neye dikkat edeceğim? Benim önce tabii ki değişim hızını bulmam için onun denklemini üretmem lazım değil mi? Mavi kısmın alanına A dediğim zaman yarıçapı nedir? R bölü 2. Pi R bölü 2'nin karesi yarım daire olduğu için 1 bölü 2. Bu mavi dairenin alanı. Hatta M diyeyim de karışmasın. Bunun alanını bulduğumuzu gör. Pi R kare bölü 8'dir. Şimdi benden neyi istiyor? Bunun değişim hızını istiyor. O zaman gel bak olaya. Pi çarpı 2R bölü 8 çarpı R'nin türevi diyeceğim. Ne alaka hocam? Şimdi lütfen orada dikkat et. R'yi bir fonksiyon olarak düşünürsen. Zamana bağlı bir denklemi olan aslında bir fonksiyon değil mi? Sonuçta yarıçap ne zaman neye göre değişiyor? Gerçekten burada gördüğün gibi tabii ki zamana bağlı olarak değişiyor. Haliyle zamana bağlı bir denklemi var. Şu an hani o denklemiyle ilgilenmiyorum ama en azından bunun türevi soruda bize ne olarak verilmiş? Değişim hızı neydi? Anlık değişim hızı türev. Doğal olarak bunun türevi ne olarak verilmiş? 1,5 birim. Ona da dikkat et. Değişim hızı saniyede 1,5 birim. Haliyle bunu da gidip yerine yazıyorum. Bak böyle yapıştırmış oldum. O zaman bir tek geriye R'yi bulmak kaldı. Onu da nereden bulacağız? 2pi R. Neresinin uzunluğu? Normal şöyle çemberin uzunluğu. Sonra bir de burada hemen şöyle fosforlayarak da göstereyim. Bak bu kırmızı olan kısımda yarıçapı R bölü 2 olan dairenin yarısı çevre olarak. Dolayısıyla buradan da ne oldu? 5 pi r bölü 2 oldu. Ve bu kaça eşit? Toplam uzunluğu bu kemerin 20 pi değil mi? Soldakinden yola çıkarsak. Kemerin uzunluğu değişmiyor toplamda. Haliyle buradan da R ne geldi? 8 geldi. Artık R'yi direkt buraya 8 olarak yazabilirim. Pi çarpı 2 bölü 8 çarpı 8 1,5. Dolayısıyla ne olmuş oldu? 3 pi oldu. Bunun alan değişim hızı. Evet. Türevin bu fiziksel yorumu biraz böyle arkadaşlar. İnsanı bazen zorluyor. Anlıyorum. Buna bir ikinci yolda ben uyduruk bir yol yapıyorum. Normalde tabii ki hani hep matematiğin içinde kalarak hareket ediyorum. Ama türevin fiziksel yorumunda biraz çoğu öğrencinin fazla zorlanmasından dolayı ben orada bir kendimce yol ürettim, tamam mı?
Şöyle bir şey söylüyorum. Burada yarıçapın uzunluğunun değişim hızı saniyede 1,5 birim değil mi? Evet, bu farklı farklı denklemler üretilebilir ama ben burada şunu diyorum. Yarıçapı nasıl olsa türevi, sabit sayının türevi zaten 0 ya. Ben o zaman bunu demek bile yerine böyle bir denklem üretiyorum. Yarıçap zamana bağlı olarak madem değişiyor, her saniyede 1,5 birim değişiyorsa o zaman ben R eşittir 1,5 T diyorum. Dediğim gibi bak bu biraz uydurma yol türevden dolayı. Yoksa tabii ki bir doğrusal fonksiyonda böyle bir sabit sayı da yazılır. Ama türevde bir anlamı olmayacağı için o zaman ne uğraşacağım ki, bana ne diyorum? Böyle bir uyduruk yol üretiyorum. Ve gerçekten de işimize yarıyor. Sonra diyorum ki ben neyin türevini bulmak istiyorsam onun denklemini bulurum. Bu birinci adım. İkinci adım, neyin türevini bulmak istiyorum? Alanın. O zaman alanın denklemini yazıyorum. Mavi bölgenin alanı neye eşit? Deminki gibi hani uzatmayayım. Pi r kare bölü 8'e eşit değil mi? O aynen duruyor. R gördüğüm yere hemen 1,5 t'yi yapıştırıyorum. 1,5 t 3 bölü 2 karesi 9 bölü 4 t kare. Gördüğün gibi zamana bağlı bir denklem yazdım. Sonra artık bunun türevini alacağım çünkü değişim hızını istiyorum. Pi bölü 8 çarpı 9 bölü 4 çarpı 2t. Buradan da şunlar sadeleşsin. Ne geldi? Pi çarpı 9 bölü 16 t geldi. O zaman artık son bir adımım kaldı. Üçüncü adıma geçelim. T'yi bulmak. Peki T'yi nereden bulacağım? Çünkü yerine yazmam lazım. Bak şu an türevi bulduk da değerini bulamadık. Orada da ne diyoruz? Türkçe olarak yazayım. Burada yarıçapın kaç olması lazım? Demin yazmıştık onu, bulmuştuk. Yarıçapın 8 olduğu anda zaman kaç acaba? Onu görelim. R'yi nereden bulduk hocam? Üste bulduğum için bir daha uğraşmıyorum onunla, tamam mı? Haliyle 8 eşittir 1,5 T. Demek ki T neymiş? 8 bölü 1,5. Bütün mesele burada zamanı bulmak, tamam mı? Dolayısıyla T eşittir 8 bölü 1,5 deyip burada yerine yapıştırıyorum. Pi çarpı 9 bölü 16 çarpı 8 bölü 1,5. Doğal olarak buradan 9 ile 1,5 sadeleşti 6. 16 ile 8 sadeleşti 2. 6 pi bölü 2'den 3 pi oldu. Arkadaşlar bununla ilgili, şu uyduruk yolla ilgili anlattığım sorular var. Türevin fiziksel yorumu diye bir video vakit ayırmıştım. Bunu ben sabit yoruma bırakayım. Dileyenler soru tiplerinde biraz görmek, hatta bazı yerlerde ya ben bunu da zorlanıyorum ama soru tipini ezberleyeyim bari diyenler için de oraya size havale edeyim. Çünkü bu biraz bir kere çalışacaksın, sonra bir daha bakacaksın, sonra bir daha bakacaksın şeklinde bir yer. Sakin olmak lazım. Birkaç kere çalış, gerekirse ezber yap, bu tarz soruları böylece hallet. Yine de tabii ki bu iyi bir soruydu. Denklemini kur, türevini al, yerine yaz falan derken yabana atılmayacak bir soruydu. Yıldızımızı yapıştıralım, görüşürüz.